Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Elimde bir poşet var ve poşetin içerisine güzel bir sos hazırlayacağım. Gelin dilerseniz tüm detaylarıyla niçin sosu hazırlayacağım ve ne yapacağımı sizlere videoda anlatayım. Öncelikle bir çay kaşığı 7 baharat, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da pul biber ilavesi yapıyorum. Evde kendi hazırlamış olduğum 2 yemek kaşığı da yoğurdu ilave ediyorum. Evde hazırlanan yoğurt sizler de biliyorsunuz dışarıda satılandan daha kıvamı yumuşak, cıvık kıvamda olur. İçerisine 3 diş sarımsak ekliyorum. Aromasını inanılmaz veriyor. Bu aşamada sizler rendeleyebilirsiniz. Ben bu sosu tavuk için hazırlıyorum. Poşet içerisinde güzel bir sos hazırlayıp içerisine tavukları alacağım. Orta boy bir soğanın yarısını da gelişi güzel doğruyorum. Soğanın da aroması şahane geçiyor tavuğa. Sonrasında yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum ve içine yarım kahve fincanından birazcık fazla sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım ve bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekliyorum. İçerisine eklediğiniz tuz oranını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Tüm malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Öncesinde hazırladığım, yıkadığım tavuk pirzolaları içerisine ekleyeceğim. Toplamda kullanacağım tavuk pirzola miktarı 1 kilo 100 gram. Güzel bir şekilde 1 saat kadar poşet içerisinde buzdolabında bekleteceğim. Neden poşet içerisinde hazırladım sosu? Hem bu şekilde içerisine eklediğiniz baharatı, sarımsağı, soğanı inanılmaz içerisine çekiyor. Hem de hiçbir şekilde bulaşık olmuyor. Çok da pratik bir kolaylık. Gördüğünüz gibi iyice her tarafına gelecek bir şekilde sosu yedirdim. 1 saat kadar sizlere göstermek istiyorum. Bekleteceğim. Sosun içerisinde buzdolabında bekletmeniz gerekiyor bu aşamada. Tavuğu buzdolabına bekletmek üzere aldım. 2 tane patatesi de doğruyorum.
Elma diliminden biraz ince doğrayacağım. Kabuklarını soymadım. Bazen eleştiri yapabiliyorsunuz ama kabuğunu soymadın, patatesler de pis duruyor diye. Kesinlikle patates pis değil. Şu şekilde söyleyeyim size. Ben patatesi kullanılmamış bir bulaşık teliyle iyice ovarak yıkadım. Sizler de biliyorsunuz patatesin dış yüzeyi pürüzlü olur ve üzerinde ufak ufak delikler olur. Pürüzsüz bir görüntüsü olmaz hiçbir zaman patatesin. Kesinlikle içinizde hiçbir şüphe olmasın. Patatesler çok iyi yıkanmış ve şu an dilimlenmiş, kenara alınmış oldu. Tava içerisine tüm tavuğu sosuyla beraber, içerisindeki soğanıyla sarımsağıyla beraber aldım. Gördüğünüz gibi ben tavuğu döküm bir tava içerisinde hazırlayacağım. Döküm tava içerisindeki hazırlanan tavuk birebir tavuk tandır lezzetinde oluyor. Döküm bir tavanız yoksa granit ya da teflon, çelik bir tavada da hazırlayabilirsiniz. Her tarafını düzeltiyorum. Tavuğun ve ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Pişene dek kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi tavuk suyunu saldı. İçerisindeki bu su çekene dek pişecek. Bir tavuğun ne kadar iyi piştiğini işte içerisindeki su iyice çektiğinde anlarsınız zaten. İçindeki su gittiğinde, suyunu tavuk çektiğinde lime lime güzel pişmiş bir tavuk hazırlamış olursunuz. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş bir tavuk oldu. İçerisindeki yağı görüyorsunuz. Ben hazırlarken dış derisini soymadım. Sonra pişirdikten sonra alacağım. Dış derisini soymamamdaki sebep aromasını baharatların ve soğanın sarımsağın verdiği gibi tavuğun da kendi yağını vermesini istedim. Kendi yağıyla ve eklediğim yağla daha güzel pişeceği için almadım. Sonrasında servise alırken alacağım dışındaki derisini. Derisiyle seven de olabilir. Tercih ediyorsanız o şekilde de yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi o kadar iyi pişmiş ki alırken bile ayrılıyor tel tel. Tavuğu tava içerisinden çıkartıyorum. Sonrasında aynı yağ içerisinde patatesi pişireceğim.
Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel pişen yumuşacık lokum gibi bir tavuk tarifi oldu. Umarım sizler de hazırlarsınız bu güzel lezzeti, sevdiklerinizle doya doya tüketirsiniz. İçerisine tavanın hazırladığım, kabuklarını soymadığım patatesleri alıyorum. Yine patates de kısık ateşte pişecek. Çok aşırı şekilde pişirmeyin patatesi, ezilir. Bir çatalla baktığınızda çatal patates içerisine batıyorsa o patates pişmiştir ve servise alabilirsiniz. Kısık ateşte pişirdim patatesi ve patatesi de servise alıyorum. Tavukla etle ne güzel gider, güzel bir söğüş. Öncelikle söğüş hazırlamak için, soğan söğüş hazırlamak için 3 tane orta boy soğanı yarım ay şeklinde doğradım. Üzerine yarım demet maydanozu doğramıştım, yine ekledim ve yarım limonu iyice sıktım. İçerisine bir kahve fincanı sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı da sumak ilavesi yaptım. Yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı da tuz ekledim. Soğan söğüşü hazırlamak için. Sizler de biliyorsunuz soğan söğüş etle tavukla inanılmaz yanında eşlik eden güzel bir salata ve servis için bu güzel lezzeti hazırladım. Umarım sizler de hazırlar, sevdiklerinizle bu güzel lezzetleri paylaşırsınız. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyine kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum. Tandır lezzetinde lokum gibi bir tavuk tarifi arıyorsanız işte aradığınız tarif.